Arkadaşlar bu ve kardeşimle Minecraft şeyleri çekiyoruz. En çok elmas kazanan kişi kazanır. Hayır hayır. İki elma.
Merhaba arkadaşlar.
Bütün ellerine yap. Bütün ellerine. Ya öyle çok yemek. Oha. Video bitecek. Bir elmas kazanacak.
Yok.
Adım gibi eminim.
Şimdi ablam bir daha yapıyor.
Laf çıkma. Benden çaldı köpek. Her yere laf saplayacak hadi. Kanka yavaş. Ya video bitecek. <laughs> Nasıl?